Vay be, sonunda oyuna eklenmiş arkadaşlar. Hemen şöyle dükkana geliyoruz. Gördüğünüz gibi Ali karakteri oyuna eklenmiş. üç yüz yetmiş dokuz üç yüz seksen T L satılıyor arkadaşlar. Yanında beş yüz beş bin altını var, seksen elması var, emojileri, rozetleri var arkadaşlar. Ve bir adet de kostüm var. Hadi gelin şimdi bir Ali'yi bir satın alalım arkadaşlar. Ali kankamızla bir oynayalım bakalım oynanışı, vuruşları nasılmış. Hemen şu anda arkadaşlar Play Store Store'a giriyoruz. Hemen hızlı bir şekilde alışverişimizi yapalım. Evet, Play Store'dan da arkadaşlar şu şekilde gözüküyor. Buraya arkadaşlar eklenmiş Ali diye şöyle gördüğünüz gibi altı günü var. Fiyatlarını da aynı şekilde yazıyor. Hemen buradan ben siparişi ek-, ekleyeceğim. üç yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar, şuradan sipariş veriyoruz. E, artı bonus olarak şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar dört yüz altın da bonus olarak veriyormuş. Artı da I D verse dört yüz gidiyormuş. Okan'ı destekliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen ödemeyi yapalım. Oyuna gelsin abi. Siz şöyle ekranı size vereyim. Arkadaşlar şu anda ödemeyi yapıyorum. Ve ekrana gelecektir. Hatta şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Ana ekranımıza gelsin. Ödemeyi hemen tamamlayalım abi. Arkadaşlar bu arada dünkü videoda biliyorsunuz dört tane Brawl Pass Plus çekilişimiz vardı. E, ona da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle Ali geldi. Ali'nin şuradan fotoğrafını şöyle bir çekeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle ileri diyelim. Gördüğünüz gibi altınlarımız da teslim edildi. Hemen al diyoruz arkadaşlar. E şöyle çıkışını da görüyorsunuz. Ali kankamızı almış olduk arkadaşlar. Gizemli savaşlarımız otuz üç otuz üç, üstüne de arkadaşlar dört yüz geldi. E burada gördüğünüz gibi burayı aldıktan sonra burası satın alındı dedi. Ve üzerine arkadaşlar beş bin altın alıyoruz. Ve üzerine seksen elmas. Şöyle emojilerini alalım bakalım nasıl bir emojileri varmış. Şöyle bir kalp emojisi varmış arkadaşlar. Etrafında dönüyor. Diğer emojisi de böyle alkış yapan bir emoji. Hemen diğerlerine bakalım. Diğeri de gülüyor böyle. O elleri elleri hareket ettiriyor. Çok iyi. Burada da arkadaşlar yine like yapan bir emoji varmış. Bu emoji de güzelmiş. Hemen diğerlerine bakalım. Evet, burada da o suyun içinden geliyor. Timsah gibi çıkıyor. <laughs> Çok değişik bir emojiymiş arkadaşlar. Buna bakalım. Evet, burada da bir uf çekiyor falan filan. Hani bir şeyler yapıyor işte arkadaşlar. Burada al, aa, burada kızma emojisi var şu anda. Ali çok kızdı abi. Ali like atmayanları kızıyor. Şöyle bir bin like atarsanız bu videoda çok güzel olur. Atmazsanız ben de böyle ağlarım arkadaşlar. O yüzden like'larımızı atalım. Evet, şurada ne varmış? Bu ne abi? Spreymiş. Sprey de arkadaşlar şu şekilde bir sprey varmış. Bir de burada sanırım kostüm var. Şöyle hareket yapıyor. Bir hareketini görelim. Evet, böyle de bir kostüm varmış arkadaşlar. Hemen şu şekilde ücretsiz olarak kostümünü de almış olduk. Bakalım abi hareketlerine. Evet, bu şekilde bir hareket çekiyormuş. Şimdi seç diyeceğiz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şuradan. Bu arada Ender Rozet tamamlandı dedi. Neymiş o bakalım abi. Ender rozetler tamamlandı. Çift sanatçı bilmem. Burada da arkadaşlar star hediyesi verdi. Efsanevi verdi. Oha.
Ulan keşke Ali'yi yükselttikten sonra açsaydık, belki Ali'ye bir şey çıkarttı arkadaşlar. Onu düşünemedik ama olsun. Ee, yaparız abi. Hemen şuradan gördüğünüz gibi Ali'yi aldık arkadaşlar. Yükseltmelerini yapalım. Ee, bakalım nereye kadar gideceğiz. Ne kadar yükseltebileceğiz. beş bin altın verdi. Ben bütün altınlarımı dünkü videoda harcamıştım arkadaşlar. Şöyle dokuz, e, on, ona kadar çıktı arkadaşlar. Aksesuar yıldız gücü alamayacağız ama olsun. Bir şekilde şuradan timsah ne diyor? Ee, iyileştirir diyor. İyileşme miktarı demiş. Burada ne diyor? altı saniye boyunca öfkelenir diyor. Ee, yalnızca görünen bir düşman olduğunda etkileşebilir demiş. Şu ee, bu sanki daha iyi arkadaşlar. Bilmiyorum. Şimdilik çok fazla bir şeyini bilmediğim için aldık arkadaşlar. Bunları da arkadaşlar yakın zamanda alırız. Yani altınımız bitti. Altın var mı acaba? Dükkandan bir yerden altın çıkartabilir miyiz? Ee, diye bakacağım. Şurada iki bin altın var. Elmasımız var. Şu an altın ok çok fazla ücretsiz <laughs> ücretsiz. Neyse arkadaşlar çok önemli değil. İleride onu hallederiz. Alabildiğimiz kadar aldık yani anlayacağınız. Şöyle on seviye olarak yaptım arkadaşlar. Şöyle hemen bir tek hesaplaşma girelim. Karaktere bir bakalım. Hem de bunu size göstermek istiyorum. Nasıl bir karakter diye. Ben de açıkçası merak ediyorum. Bakalım. Ali kankamız. <laughs> Artık Ali'miz var arkadaşlar. Gerçekten oyunda Ali var abi. Oo, şöyle ilerliyorsunuz. Tam iki bin dört yüz vuruyor şu anda. İlerleyerek vurduğumuzda. Aksesuarı var. Aksesuara basacağım arkadaşlar. Aksesuarı adama vurdukça can mı dolduruyor? Evet, şu şekilde vuruş yapıyormuş. Power'unu falan merak ediyorum. Elinde şey mi taşıyor bilmiyorum ama değişik bir şey taşıyor arkadaşlar. Allah. Şöyle bir gene aksesuar basalım. Aks Power'ı ne yapıyor? Ha, Power bu şekilde yapıyormuş. Oha. Ha, Power'dayken zıplıyor mutluyor. Oha, görünmez de oluyor. Devam ediyor. Bir dakika, görünmezliği falan devam ediyor arkadaşlar. Oha, hızlandı bayağı bu arada. Aksesuarını tam olarak anlayamadım. Adamı vurdukça canımız mı doluyor? Öyle bir şey olması lazım sanırım. Yatış et bakayım. Ulan bot da dört K vurdu bu arada ha. Evet. Aa, vurduğum kadar canım doluyor arkadaşlar. dört bin bilmem kaç vurdum. Canım da o kadar doldu. Power'ı şöyle gösterelim abi suyun altından. Abi suyun altından gitmiyor. Ben suyun altından gidiyor sanıyorum. Evet, hasar verdiğimizde de of on K falan vurdu arkadaşlar. Ne yaptı bu? Çok fena vurdu bu arada. Oha, bu kostümlü hali arkadaşlar. Bir de kostümsüz halini göstereyim sizlere. Kostümünü çıkartalım bakalım bir. Normal halinde şöyle göstereyim sizlere. Evet, normal halde bu şekilde. Hemen bir oyunda atalım normal haliyle. Abi karakter bence çok güzel. Yani şu anda bu karakteri alıp hemen e, bin kupaya kasanlar vardır arkadaşlar. Yani normalde ben de kasmak isterim ama o kadar şu an zamanım yok. En azından size gösterme amaçlı bu videoyu çekiyorum.
Direkt şöyle aksesuar basacağım. Bir merak ediyorum arkadaşlar. Vuruşu nasıl? Adamlar ne kadar vuruyor? Aksesuarın süresi ne kadar?
You'll bruise.
Mesela diyelim bin vurdu. Şöyle vurduğumda iki... Oo evet, gördüğünüz gibi ne kadar vurursam e, o kadar çok hasar aldığım, yani verdiğim hasarın tamamını can olarak basıyor. Of arkadaşlar bu ölmez ki. Yani üzerinde on yük olduğunu düşünün. Şu an bir hızlanıyor, bir şeyler oluyor. Sesleri sizler duyabiliyorsunuz. Ama bir dakika, şu an zıplama olduğunu. Ha, çalıdayken zıplıyor. Aa, evet arkadaşlar bakın çalıdayken zıplıyor. <laughs> Ama çok iyi değil mi? Çalıdayken zıplayabiliyorsunuz.
Flatten like
Power'da buradan geçebiliyor mu? Aa, geçiyor. Oha. <laughs> Arkadaşlar çok iyi değil mi lan? Vallahi suların içinde şöyle yürümesi falan filan.
this is going straight.
Bayağı hoşuma gitti açıkçası şu yürüme şekli. Bu sınırsız mı böyle yani? Devam böyle yürüyebiliyor mu? Oha. Vallahi arkadaşlar bu, bu halini çok beğendim ben ya. Ulan yılan oyunu vardı ya telefonlarda. Nokia'da arkadaşlar yılan oyunu vardı ya, ona benziyor. Bakın çıkışı girişi. Abi çok iyi. Aa, sudan zıplıyormuş. Ama bak suya girdiğinizde şöyle zıplayabiliyormuşsunuz arkadaşlar.
Willow, you watching? Because I'm watching you.
Bam.
No worries, mate.
Abi çok hoşuma gitti karakter. Yani sağlam bir karakter olacağı kesin ve şu anda arkadaşlar liderlik tablosuna bakalım. Çünkü herkes yeni aldığı için kasanlar olmuştur tabii. Hemen liderlik tablosuna bakalım. Mesela savaşçılarda. Belki arkadaşlar bu bu videonun başlığını e, Ali'de bin kupa birinci oldum diye. <laughs> Ya da şöyle yapayım arkadaşlar. Oha. Adamlar yedi yüz bile yapmış. Skelet sabah uyumadı mı kardeşim? Biz, oğlum kaçta geldi bu karakter? Bu karakter kaçta geldi bilmiyorum ama arkadaşlar ben şu anda saat on bir on yedide bu videoyu çekiyorum. Şu an saat on bir on sekiz olarak gidiyor. Yani adamlar almış kasmış bin, bin, bin kupa bile yapmışlar arkadaşlar. Ben şu anda iki yüz yirmi altılardayım. Listede gözüküyor mu? Gözükmez herhalde. iki yüze kadar çıkıyor. Yani bir on kupa daha kassam listeye çıkabiliyorum ama gerek yok. Kasanları ben şu şekilde göstereyim. Belki listede kendi adınız vardır ya da tanıdığınız biri vardır. Şöyle yavaş yavaş geçeyim arkadaşlar. Belki kendiniz de görebilirsiniz. Kendinizi görenler yorumlara yazsın. Abi ben şu sıradayım, şu kişi benim gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle hızlı hızlı göstereceğim. Siz durdurup artık isminizden kendinizi görebilirsiniz. Biraz hızlı geçiyor olabilirim arkadaşlar da iki yüz kişi var abi. iki yüz kişi de anca kendinizi bulabilirsiniz <laughs> belki. Ben listede şu an için yokum arkadaşlar. Ya gönül isterdi kas kas ama ben şu an hızlı bir şekilde kasamayacağım arkadaşlar. İlk gördüğünüz gibi belli ki Skelet kardeşim yardıracak. Ha bu arada şey olmuş. E, uzaylı şöhreti olmuş. Buradan da kendisine selamlar diliyoruz. Evet gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Hatta şöyle arkadaş listemde Skelet vardı. Şu an savaşıyorsa bir, bir maçını izleteyim sizlere. Evet şu an maçta arkadaşlar. En azından onu da göstermiş olayım size.
Evet, bir maçı bu şekilde geçiyor. Direkt ilk golü attı. Yani tahminimce çok kolay olacaktı. Karakter gerçekten çok güçlü bence. Baksanıza şöyle zıplıyor mupluyor. Tabii yaklaşması gerekiyor. Evet, Edgar'ı öldürüyordu bu arada. Yani az kalsın Edgar ölüyordu. <laughs> Şöyle bir maçı da göstermiş olalım sizlere arkadaşlar. Corvas'la oynuyor. Diğeri e, Sams, Sams, ben tam ismini bilmiyorum arkadaşların. Tanımıyorum. Corvas'ı duydum sanki. Evet, şöyle golü de atmış oldu. Böyle de maçı bitirmiş oldu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Scarlet şu anda kasıyor. Ben şu an kasmayacağım. Bu karakteri size gösterme amaçlı bir video çektim. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dünkü videoda çok fazla like bekleniyordu. Like e, sınırına ulaşamadınız. E, büyük ihtimal çekiliş iptal olacak gibi arkadaşlar. O yüzden dünkü videoya gidin ve atabildiğiniz kadar like atın. Bu videoda sizlerden bin like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.